Merhaba arkadaşlar, ben BaBaKaRo. Tekrardan yeni videoda sizinle beraberim. Lütfen bu videoyu izlemeden önce like atın, abone olun ve arkadaşlarınızla beraber paylaşın. Arkadaşlar affedersiniz, biraz hastayım. Sesim belki kötü gelebiliyor ya, bir şeyler olacak. O yüzden şimdiden kusura bakmayın. Bugün biliyorsunuz ben yeni bir proje başlayacağım çok yakında 3700 krallığından. Ama bu 3700 krallığından başlamadan önce benimle beraber oynamak isteyen ya hızlı gelişim 10 tane taktik, 10 tane taktik oyunun başında gerçekten çok önemli olduğunu inanıyorum. Bunu defalarca videosunu çektik. Artık herkes diyor ki eski oldu, eski oldu, yenileri geçelim. Tamam. Biz yenilere geçeriz arkadaşlar. O yüzden videoyu izlemeden önce beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. İlk başında arkadaşlar oyunun başında önemli olan bir şey var. Yani hiçbir zaman bunu unutmayın. Oyundan komutan çağrılıyor. Komutan çağırdıktan sonra burada yeşil bir şey ya eylem puanı doludur. Arkadaşlar bu eylem puanı gerçekten çok önemli. Yani oldukça önemli ve bunun önemli olduğu yerler Barbar kalesi kesmektir arkadaşlar. Barbarları kesmektir. Ve bu barbarları ya bu barbar kaleleri kesmesi için arkadaşlar, yani böyle bir şey söyleyeyim size. Bir barbarın kesmesi böyle basalım. Barbarların kesmesi ya barbarların öldürmesi bize çok fazla sayıda kaynak, hızlandırma, yıldız, cevher veriyor arkadaşlar. Ve bunlar oyunun başlangıçta oldukça önemlidir. Mesela şimdi burada ben bir AP harcadım arkadaşlar. İki barbarı kesiyorum ve bu barbarlardan neler veriyor arkadaşlar? Şimdi hemen size söyleyeyim. Buradan böyle bir şekilde arkadaşlar. Burada ne verdi bana? 5 tane 5 dakikalık eğitim hızlandırması verdi. XP kitabı ya bilgi kitabı verdi. Bilgi kitabı oldukça önemlidir arkadaşlar. Oyunun başında komutanları yükseltmesi için gerçekten önemlidir. Ve bunun videosu da var, nasıl kasabiliyoruz. Kaynak verdi ve yıldız verdi. Bunun aynı şekilde mesela ikincisi de yine aynı şekilde görürsünüz arkadaşlar. Güzel bir şekilde kaynak falan veriyor. O yüzden bunlar önemlidir arkadaşlar. O yüzden birinci olarak eylem puanlarınızı. Eğer ki hızlı gelişmek istiyorsunuz eylem puanlarınızı harcıyorsunuz ve harcadıktan sonra iyi bir hızlandırma toparlayabiliyorsunuz ve onlarla başka şeyler yapabiliyorsunuz. O yüzden birincimiz eylem puanı arkadaşlar. İkincisi bakarsak arkadaşlar günlük hedeflerimiz. Günlük hedefler çok önemli. Yani bunu size böyle bir şekilde size izah edeyim. Günlük eylemler ya günlük hedeflerimiz arkadaşlar. Burada her gün bak her seferinde 20 puan toplarsam böyle kaynak, 40 puan böyle, 60 puan böyle, 80 puan böyle, 100 puan da 100 cevher, altın anahtar, altın kristal, altın elma, mücadele bileti, Kutsal eser, sihirli sandık, bunlardan hızlandırma ve vesaire şeyler geliyor. Mor efsane, mor komutanın heykelleri geliyor ki mor komutanlarımızı çok hızlı bir şekilde toparlayabiliyoruz ve burada günlük oldukça fazla bir şekilde hızlandırma geliyor arkadaşlar. O yüzden ikinci olarak da günlük hedefleri ben yazıyorum. Gerçekten çok önemli oyunun başlangıçta. Yani bunun daha önemli olduğunu hiçbir şekilde anlatamam. Üçüncüsü olarak eğer ki bahsedersek arkadaşlar farm hesabı. Farm hesabı sizin oyunun başlangıçta ya oyunun ortasında, oyunun sonuna kadar önemlidir. Çünkü bu farm hesaplarla arkadaşlar karakterle burada bu farm hesaplarla kaynak topluyorsunuz ve ana hesabınıza aktarabiliyorsunuz. Bu inanılmaz bir şekilde size böyle kaynak aktarımı yaptırıyor. İnanılmaz bir şekilde savaşabiliyorsunuz. Yani bu kaynaklarla bir inşa yapıyoruz, araştırma yapıyoruz arkadaşlar, savaşıyoruz ve burada gördüğünüz gibi bir hesap sadece kaynak toplarsa 6 milyar leş puanı kasamaz. O yüzden kaç tane farm hesabı açarsanız aynı şekilde bunları 17 seviye ya 19 seviye belediye binasını ya 21 ve 22 seviye getirirseniz yeterli. Daha sonra sadece kaynak toplarsınız ve yapacaksınız arkadaşlar. Bu da farm hesabı önemlidir arkadaşlar. O yüzden bunları gerçekten yani önemli ve önem vermeniz gerekiyor. Gerçekten boş boşuna gitmeyin bunlarda. Üçüncüsü de söyledik. Dördüncüsü. Dördüncüsü arkadaşlar çok önemli. Yani bence her şeyden daha önemli budur. İyi bir birlik bulmanız. İyi bir birlik bulmanız size çok fazla fayda sağlanıyor. İlk başında burada her gün bu kale kupaları yani barbar kaleleri keserse insanlar bile keserse sana oldukça kaynak veriyor. Yani burada kaynak veriyor, bazen AP veriyor, eylem puanı yani veriyor ve bu eylem puanları tekrardan barbar kesiyorsunuz ve alabiliyorsunuz. O yüzden iyi bir birlik ilk top 3'e yani 1. 2. 3. birlikten oynamanız daha fazla bu kaynak, daha fazla kristal hazinesi. Kristal hazinesi de arkadaşlar 6 tane 3 saatlik hızlandırma çıkıyor, bilmiyorum artık bilmiyorum 19 tane 1 saatlik hızlandırma çıkıyor. İyi bir birlikte tekrardan oynamanız böyle bir şekilde var. Bir tane 1 dakikalık hızlandırma, 5 tane cevher, 2 tane 8 saatlik hızlandırma, 4 tane altın anahtar, bir tane 200'lük cevher ve bilmiyorum artık sözleşme kitabı, bireysel kredi vesaire VIP seviyesi VIP veriyor ve bunlar gerçekten çok çok önemlidir. O yüzden bir birlikten oynamanız bu tarz şeylere gerçekten size önem veriyor. Bu da dördüncüsü. Beşincisi bakarsak arkadaşlar araştırma. Araştırma da gerçekten çok önemlidir arkadaşlar. Yani araştırma merkezi, siz oyunu bilmiyorsunuz. Oyunu bildikten sonra artık bir yerden pişman oluyorsunuz. Ama araştırma merkezi oldukça önemlidir. Yani bunu size böyle bir şey söyleyeyim. Akademide geliyorsunuz. Siz ilk başında T4 açmak peşindesiniz. T3 açmak peşindesiniz. Ama T3'ten ve T4'ten açmak peşinde olmayın lütfen, rica ediyorum. Bunları açmadan önce bazı şeyleri kazanmanız gerekiyor.
Biz nasıl diyoruz hızlandırmayı kasmamız lazım? Hızlandırmayı bu tarz şeyleri yükseltmesi için lazım. Ama eğer ki ekonomiden bakarsak arkadaşlar, ekonomide biraz daha ileriye gidersek burada mühendislik ve matematik var. Bunlar çok önemli. Yani sizin belki oyunun başında hiç kimsenin aklını tutmuyor. Bu hesap kitapları bilmiyor. %15 bir araştırma hızlı yükseltmesi veriyor. Tabii ki bunu ilk başında siz %10 seviyeye getiremiyorsunuz. 6 seviye 7 seviyede getiriyorsunuz ama %6 veya %8 bir araştırma hızlandırmanız olacak arkadaşlar. Bu oldukça size T4'ü daha erken bir şekilde açabiliyorsunuz eğer ki ilk başında buraya gelirsiniz. Veya hatta mühendislik. Siz Çin'i niye seçiyorsunuz? Yani bunu Çin'in seçme sebebi inşalarımız daha erken bir şekilde bitsin. Niye Çin'i kullanıyoruz? Çünkü %5 inşa hızı var. Ama eğer ki siz buraya mühendislikten, yani bu inşa hızını, buradaki mühendisliği 10 seviyeye, 8 seviyeye, 7 seviyeye, 9 seviyeye çıkartırsınız. Hatta yüksek seviyede 10 seviyede çıkartırsınız. Tabii ki %35 bir inşa hızı veriyor. Ama hadi diyelim %8 oldu. %26 bir inşa hızlandırması alıyorsunuz. Bu oldukça çok çok önemlidir arkadaşlar. Ve size bak yüzlerce gün kazandırıyor bu ikisi. Eğer ki en yüksek seviyeye getirirsiniz, sonra T4'leri falan açarsınız. Bunu size eminim ve %100 garantisini veriyorum. Yani bir gün pişman olacaksınız. Keşke ben bunları açsaydım. Özellikle pay to win'ler ya balinalar bunları görmezden geliyor ve direkt cevherlerden her şeyi basıyor. Ve bu çok büyük bir yanlıştır arkadaşlar. Bunu unutmayın gerçekten. Arkadaşlar altıncısı söylersem, altıncısı biz rüyonları sürekli yani almamız gerekiyor. Rüyon derken arkadaşlar buradaki söylüyorum. Yani hiddet runu, birlik saldırısı veriyor. Mesela ben günlük ne yapıyorum? Abi bir araştırma yapıyorum. Araştırmaya bakıyorum burada. Araştırma görebiliyor muyum? Mesela araştırma yaparken bu rünlerden mesela araştırma var arkadaşlar bazı şeylerden. Mesela bak burada eğitim hızlandırması var %15. Araştırma çıkıyor, iyileştirme çıkıyor ve bunlar çıkıyor. Eğer ki araştırma yapıyorsunuz, araştırmayı alabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani araştırma hızı var burada. İnşa yapıyorsunuz. İnşa hızlandırması ya inşa rünü var. %10, 7, 10, 15. Bir yönleri bulabiliyorsunuz sürekli ve bir inşayı yapmadan önce kesinlikle ve kesinlikle bunları almanız lazım. Rüyon ve yardım. Tamam. Ya hatta ben oyunun başlangıçtayım. Çok sıkılıyorum oyundan. Abi yani hesaptasınız. Bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz. Eğer ki böyle bir şeyleri yapmaya çalışıyorsunuz. Mesela burada arkadaşlar toplama hızı. Oyunun başında kaynakları ne kadar zor alabileceğinizi ben biliyorum. Ben defalarca hesap açtım. O yüzden bu sefer de açıyorum. Ama bu sefer tamamen bilgili bir şekilde ben bu videoları açıyorum. Defalarca ben bunu gördüm. Toplama hızı alıyorum ve kaynağımı topluyorum. Daha hızlı bir şekilde toplayabiliyorum arkadaşlar. Ve bir tane daha aynı şekilde arkadaşlar, yani bunu daha fazla çok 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 daha önemli olduğunu gerçekten yani söyleyeyim size, 7. seviyede arkadaşlar yardımlardır. Burada eğer ki siz Ne kadar hızlandırma önemliyse, ne kadar o size söyledim araştırma merkezi, akademi, yani akademi burada ne kadar önemli olduğunu size söyledim, mühendislik ve matematik. Ne kadar önemliyse bir şey daha o kadar önemli. Yardımlar. Yardımlar çok önemlidir. Yani burada siz bakıyorsunuz arkadaşlar yardım. Burada ben eğer ki bir şey yaparsam, yani bir bakın burada mesela 10 tane var, tamam mı? Bakın burada ben böyle bir şey yapabiliyorum. Yani burada direkt 30 tane yardım alabiliyorum. Bunun sebebi de, görme sebebi de arkadaşlar bakın burada yardımlar basarak ben çok hızlı bir şekilde bak bitti. 5 dakika 6 dakika hızlandırma mesela 1-2 tane yardımıyla bitti. Peki bu yardımlar senin nasıl, benimki mesela 30 tane olmuş. Sizinki daha yok ya 2-3 var. Arkadaşlar her ne kadar bu yardımlar önemliyse, aktif bir birlikteyseniz birlik merkezi de o kadar önemlidir arkadaşlar. Başlangıç için size böyle bir şekilde durumu izah edeyim. Birlik merkeziniz eğer ki yükseltmediyseniz hemen yükseltmeye çalışın. Çünkü birlik merkezi sizin yardım sayılarınızı yükseltiyor. Mesela bir teknolojiye bir araştırma 30 gün 40 gün isterse, eğer ki birlik merkeziniz gerçekten yüksekse bu 15-20 gün 22 güne bile düşebiliyor. Yani 15-20 gün hızlandırmayı tasarruf edersiniz arkadaşlar. O yüzden bu da gerçekten önemlidir arkadaşlar. Bunu söylemek lazım. Arkadaşlar sonraki şeyimiz gerçekten, yani bu çok önemli oyunun başlangıçta. Belki çok kişi bunları gözden geçiriyor. Kuru istasyonu. Kuru istasyonu kaynakla sadece satın alabileceğiniz bazı şeyler var. O yüzden kuru istasyonu kesinlikle her zaman geldiğinde kaynaktan satın alabileceğiniz ne varsa ne yoksa hepsini satın alabiliyorsunuz. Ve bundan yani orada bazen mesela 6 tane 3 saatlik hızlandırma veriyor 400 bin bir kaynakla, 400 bin bir gıdayla ya 400 bin bir odunla ya 400 bin bir taşla alabiliyorsunuz. Bunları kesinlikle kesinlikle kaçırmayın. Aynı şekilde VIP Shop var. VIP Shop arkadaşlar haftada 7 kere, yani 7 günde, yani haftada bir kere sıfırlanıyor bu. Yani her pazar günü gün bittikçe saat 3, sabah 3'ümüz gün sıfırlanıyor ve bunlar tekrardan sıfırlanacak. Bazı şeylerle kaynak satın alabiliyoruz. Yani burada 50 tane galiba, bilmiyorum, 50 tane eylem puanı satın alabiliyoruz. Yani 5000 bir eylem puan haftalık biz satın alabiliyoruz kaynakla. 50 tane ya 100 tane 5 dakikalık hızlandırma alabiliyoruz kaynakla. Satın alacağız. Arkadaşlar dikkat, altını çiziyorum. Sadece kaynakla satın alabileceğiniz şeyleri satın alacaksınız. Hızlandırmayı cevherle satın almayın. Bu çok büyük bir yanlıştır arkadaşlar. Lütfen bunları unutmayın. Gerçekten büyük bir yanlıştır arkadaşlar. Kaynakla satın alabileceğiniz şeyler eylem puan, hızlandırma, ekipman malzeme tercih sandığı, yepyeni yıldız, mor yıldız, efsanevi yıldız, yeşil ekipman ve mavi ekipman. Bunlar oldukça oyunun başlangıçta almamız ne olacak? Daha hızlı bir şekilde ekipman yapacağız ve daha hızlı bir şekilde bunları yapacağız. Bunları daha yükselteceğiz. Arkadaşlar Oyunun gerçekten çok önemli bir şey de, yani bir size söylesem, birikim yapmaktır. Oyunun başlangıçta birikim yapmak önemlidir. Yani böyle abi sen niye bu kadar hızlandırmayı mesela elde tutuyorsunuz arkadaşlar, böyle göstereyim size. Bu hızlandırmaları doğru yerden kullanmamız lazım. Doğru yerden kullanmamız lazım. Yani ben bugün hiçbir etkinlik yok abi. 500 bin 1 milyon güç basıyorum. Ne için? Yani gereksiz yerde hızlandırma harcamaktır bu. Sen bu gücü başka bir şekilde değerlendirebilirsin. Örnek veriyorum. Mesela eşim hızlandırmaları, ben bu hesaptan hızlandırmaları topluyorum. Vali oynuyorum. Valide mesela ikinci sıraya almaya çalışıyorum. Hem hızlandırmamı kullanıyorum. Hem hızlandırmamı kullanıyorum. Hem oyunu tadını çıkartıyorum. Hem de vali kasabiliyorum. Yani bu sırada ben hem hızlandırmalarımı kullanıyorum. Valide komutan fullemesi için ya bir martel valisi örnek veriyorum 5-5-1-1 yapması için 180 kafa lazımsa ki almak istiyorsunuz. Bunlar için gerçekten hızlandırma birikmemiz çok çok önemli. Aynı şekilde kaynak da bu tarz şeylerden önemlidir arkadaşlar. Bu da 9. seviyemiz oldu. Arkadaşlar 10. seviye bence bu da çok çok önemli gerçekten. Yani önem veriyorum. Hatta 9. seviyede derken hızlandırmayla bu bütün yani burada etkinlikler var. Bu etkinlikleri kesinlikle ve kesinlikle kaçırmamanız lazım arkadaşlar. Özellikle mesela Osiris tabutu gibi bir etkinlik ya buradaki etkinlikler mesela eğitim hızlandırma basmadan her gün 2000 kıta çıkartabiliyoruz. Bunları alabiliyorsunuz. Sizinki farklı olacak. Altın anahtar olabiliyor biliyorum. Arkadaşlar bu yüzden söylüyorum size. Bu etkinliklerin hiçbiri bedava oldukça yani gözden geçirmeyin arkadaşlar. Bunlar da çok çok önemlidir. 10.sü arkadaşlar aktif olmaktır. Her ne kadar aktif olursunuz yani 10. gerçekten 10. ipucu pardon çok <laughs> affedersiniz lan dilim de dönüyor. 10. her ne kadar da aktif olursunuz bir şeyden kaçırmayın arkadaşlar. VIP seviyeniz. VIP seviyeniz oyunun başlangıçta ilk başında size söylüyorum. Yani buradaki buff'lara bakın arkadaşlar. Burada mesela VIP 1'den taş üretimi, altın toplama hızı, altın üretimi veriyor. İkinci seviyede. Üçüncü seviyede mesela inşa hızı veriyor arkadaşlar. VIP yükseltmeniz mesela dördüncü seviyede araştırma hızı, eğitim hızı veriyor. Beşinci seviyede yine aynı şekilde bazı şeyler veriyor. Gün Batumi Kanyon'da falan veriyor. Ve burada böyle bir şekilde VIP'nizi yükseltmeniz gerekiyor. Yani cevheri hiçbir yerde boş harcamayın. Direkt VIP'nize yatırın. VIP'niz en azından 10, yani ben böyle bir şey söyleyeyim size. 100 günde kesinlikle siz VIP 10 olmanız gerekiyor. En düşük hali, yani en kötü hali 100 günde VIP 10. 150 günde hatta 200 günde VIP 12 ama ben 220. günde biraz para yatırdım. 220. günde biraz para yatırarak arkadaşlar ben VIP 14 oldum. Ve VIP 10, 12, 14'ten ne fark var abi? VIP 10'da her gün bir altın kafa alıyorum. VIP 12'de her gün 2 altın kafa ve VIP 14'te her gün 3 tane altın kafa alabiliyorum. Ve bu oldukça beni ileriye götürecek. Bunlardan hariç başka buff'ları da alıyorum ve kaynak hızlandırmalarımı daha fazla tasarruf ederim. Daha fazla, daha hızlı bir şekilde Yükseltiyorum. Ve son olarak da komutanlarınızı boş boşa arkadaşlar fulllemeyin. Ya komutanları boş boşa bir XP kitabı basmayın. Yani her komutanın XP kitabı basmanız gerek yok. Oyunun başlangıçta iki komutan 60, yani bir komutan 60 seviye olacak. Arkadaki komutan da olacak. Yani arkadaki komutan 40 seviyede yeterli olacak diye düşünüyorum. O yüzden bunları gerçekten dikkate alın arkadaşlar. Bunlar 2024'ün tamamen, yani %100 2024'ün hızlı gelişim noktaları ben size söyledim. Umarım bu videoyu gerçekten beğenmişsiniz. Eğer ki beğenmişsiniz arkadaşlar, bir beğeni atmayı unutmayın. Arkadaşlarınızla beraber paylaşın. Yorumlarınız benim için çok önemli. Lütfen yorumları basa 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 yorum basın. Çünkü biz 3700 krallığından veya hatta büyük bir can projesi yapabiliyoruz. Ve eğer ki benimle beraber oynamak istiyorsunuz, açıklamada oyunu benim linkimden indirin ki benim için de bir destek olacak Rise of Kingdoms için ve beraber oynamaya başlayacağız. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.